Gençlik Spor ekibiyle birlikteyiz. Güzel mücadeleydi, zor mücadeleydi. Kazandınız, sizleri dinleyelim.
İlk önce rakip takımı teşekkür ediyoruz. Eline ayağına koluna sağlık. İyi maçtı. Son dört maç maçımız benim çok kötüydü. Takım arasında sorunlarımız vardı. İnşallah bir daha olmayacak. Ne diyeyim başka? İnşallah olmaz. Takımca iyiyiz, hoşuz, güzeliz. İyi maçtı. İyi galibiyet serisine devam etmek istiyoruz.
Evet.
Teşekkürler.
Kaptan geldi. Kaptana sözü bırakalım. Hüseyin.
Ben e, eski kaptanım takıma e, eski başta eski kaptan.
Eski kaptan, eski başkan.
Takıma geldim, takıma destek için geldim ama gördüm ki arkadaşlar çok istekli oynadılar. Eksilerimiz çoktu. Baya baya bir e, farklı geçmişti. Baya bir yenilgi alıyorduk, takip ediyordum da bırakmamıştım da. Ama maç iyi oldu, bir geri dönüş oldu. Takım daha iyi yerlere varacak. Yasin kardeşim olabilir. Maç içerisinde ufak tefek sinir hareketler olabilir, olabilir. İnşallah o da rakibinden özür diledi. İnşallah daha iyi olacağız. İnşallah bundan sonra daha güzel olacak ya.
Peki, teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum rakip takımda.
Sağ olun.